Müzik insanlığın ortak duygularımızın da en açık dili, seslerimizi mimarisidir. Hazırladığımız müzikal drama gösterisi sizlerle.
Evet. Günaydın çocuklar.
Hey, günaydın çocuklar. Güler yüzle karşılarsınız beni. Hey hey, günaydın çocuklar. Sabah akşam bıkmadan.
Evet. Çocuklar, bugün sizlere sorular soracağım. Hazır mıyız? Harfleri öğrenmeye başladığınızda neler düşündünüz Hüseyin ve Eymen?
İndi alameti, yakayız kıyameti. İndi alameti, yakayız kıyameti.
Öğretmenim, hep sen sordun. Bir soru da ben sorabilir miyim?
Tabii ki sorabilirsin.
Sınıfa girdiğinizde herkes gürültü yaptığında ne hissediyorsunuz?
İşte böyle hissediyorum. Evet, şimdi görürsünüz. Çocuklar, şimdi bugünkü ödevlerinizi söylüyorum. Türkçe kitabından sayfa yirmi beşten kırk beşe kadar. Matematik kitabından sayfa yirmiden otuza kadar. Hayat bilgisi kitabından sayfa otuz ikiden kırka kadar. Şaşırdınız mı? Var mı söylemek istediğiniz bir şey?
Kadar da isyan geliyor yalan beni bu derde.
Aa, şunlara bak. Tamam. Dersimiz bitmiştir çocuklar. Şimdi yavaşça arkaya gidiyoruz. El sallayalım annelerimize, babalarımıza yavaşça.